Tarsus Belediyesi öncülüğünde Tarsus Ticaret Borsası, Tarsus Ticaret ve Sanayi Odası, Tarsus Ziraat Odası ve Tarsus Slow Food Yeryüzü Pazarı Derneği işbirliğiyle hayata geçirilen birinci Tarsus Natürel Sızma Zeytinyağı Kalite Yarışması'nın lansmanı gerçekleştirildi. Programda konuşan Tarsus Belediye Başkanı Ali Boltaç, yarışmanın yalnızca bölgesel bir organizasyon olarak görülmemesi gerektiğini vurguladı.
Ben zeytinin ne kadar kıymetli, ne kadar önemli bir şey olduğunu, bu zeytinin ne kadar kutsal, yüce bir ürün olduğunu, bir meyve olduğunu bilen bir ailenin soyundan geliyorum. Dolayısıyla bizim bu memlekete yapmamız gereken en önemli şeylerden biri de o tarihin bütün kokusunu almış, o üç bin yıllık, dört bin yıllık yaşayan bir ömür ölmez ağaç zeytinin bize verdiği o güzellikler, bahşettiği o sağlıklar işte bugünlerde ortaya çıkacak.
Tadım paneli ve yarışma sürecine ilişkin teknik bilgilerse panel lideri ve uzmanlar tarafından paylaşıldı. Yapılan açıklamalarda yarışmanın temel amacının zeytinyağının kimyasal analizlerin yanı sıra duyusal analizlerle de değerlendirilmesi olduğu vurgulandı.